Milli Savunma Üniversitesi ya da harp okullarına girişte göz şartları nelerdir? Gözüne Excimer lazer uygulanan kişiler harp okullarına girebilirler mi? Bu sorular bizlere sık sık sorulmaktadır. T S K Sağlık Yeteneği Yönetmeliği'nin beşinci bölümünde askeri öğrenci adaylarına uygulanacak sağlık şartlarından bahsedilmektedir. Sağlık Yeteneği Yönetmeliği'nin otuz beşinci madde birinci fıkrasında öğrenci adayları tam sağlam olmalı ve bunlarda diskromatopsi yani renk körlüğü bulunmamalıdır ifadesi yer almaktadır. otuz altıncı madde ikinci fıkrasında ise tasihle her bir gözde görmeleri tam olmak şartıyla her bir gözde bir dioptriye kadar olan miyopi, hipermetropi ile bir dioptriyi geçmeyen astigmatizmalar öğrenciliğe engel değildir ifadesi yer almaktadır. Yani iki bin yirmi yılında yapılan değişiklikle bir dereceye kadar miyopi, hipermetropi ve astigmatizmanın öğrenciliğe engel olmaktan çıkarıldığı anlaşılmaktadır. Halk arasında göz çizdirme ya da lazer göz ameliyatı olarak bilinen Excimer lazer ameliyatı olmak yönetmeliğe göre tam sağlam olmak kriteri ile uyuşmamaktadır. Yani yönetmeliğe göre lazer göz ameliyatı olmak harp okullarına girmeye engeldir. Ancak şunu vurgulamakta da fayda olduğunu düşünüyorum. Kişinin lazer operasyonu olmasının uzman erbaş ve dış kaynaktan subay astsubay alımında engel teşkil etmediği ilgili yönetmelikte, ilgili çizelgede belirtilmiştir. Ancak Milli Savunma Üniversitesi adayları da dahil olmak üzere askeri öğrenci alımlarında bununla ilgili ayrı bir hüküm yoktur. Bu nedenle kişinin lazer göz ameliyatı olduğu anlamına gelen A altı F dört maddesi tam sağlam olmak şartıyla çeliştiği için askeri öğrenci olmaya engel teşkil ettiği anlaşılmaktadır. Peki pratikte uygulama nasıldır? Lazer ameliyatı muayenede tespit edilir mi? Kişi harp okuluna girerse bunun mesleğini yerine getirmesinde olumsuz bir etkisi olur mu? Bu konularla ilgili bizlere zaman zaman sorular sorulmaktadır ancak bu soruların cevabı bu videonun konusu değildir. İkinci bir konu göz tembelliğidir. Göz tembelliği durumunda kişinin görme seviyesi gözlükle ya da kontak lenslerle yüzde yüz olmaz. Bu durum tam sağlam olma şartına uymaz ve yönetmeliğe göre harp okullarına girmeye engeldir. Bunun yanında keratokonus adı verilen kornea hastalığı, katarakt olması ya da katarakt ameliyatı olmuş olmak, göz tansiyonu, göz kapak hastalıkları, retina hastalıkları, optik sinir hastalıkları veya muayene esnasında doktorunuzun muayene formuna yazacağı herhangi bir göz hastalığı harp okullarına girmenize engel olacaktır.